Şimdi sınıf ve nesne kavramını bir örnek üzerinden görelim. Örnek üzerinden diyorum arkadaşlar, aslında birçok örnek var burada. İşte bir köpek yapabiliriz, bir daire yapabiliriz, bir öğrenci yapabiliriz, bir futbol oyuncusu yapabiliriz, bir araba yapabiliriz. Bu araba farklı. Bir de şurada da bir araba var arkadaşlar. Bu da daha farklı bir araba. Gelin bunu yapalım bu sefer. Genelde derslerimde farklı örnekler yaparım. Bu arabayı yapacağız. Ve üstte anlattığımız arkadaşlar konuları bu arabayı yaparken kullanacağız. Biraz kendimizden de bazı özellikler vereceğiz. Şimdi class'ımızı oluşturalım. Bunun için öncelikle tabii ki ortam hazırlamak gerekiyor. Ortam hazırlayalım. Bir tane klasör yaratacağım arkadaşlar. Ne olsun klasörüm? Araba yaptığımız için arkadaşlar araba diyelim. Belki de bir araba oyununun arkadaşlar şu anda altyapısını hazırlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu yolu da, araba yolunu da bir kopyalayayım ki ben bu yolu kullanacağım. Terminalden dosyaları oluştururken. Nasıl oluşturuyorduk dosyaları? Önce o klasöre gidiyoruz. Cd .NET new console deyip arkadaşlar bir konsol uygulamasını oluşturuyoruz. Şimdi burada program class'ımız oluştu. Bir tane arkadaşlar public class tanımlıyorum. Bu class'ım arkadaşlar ismi araba. Evet. Şu anda sınıfımız hazır. Sınıfımıza bakalım arkadaşlar. Yine slaytımıza dönelim. Buradan arkadaşlar attribute'ler varmış. Birincisi arkadaşlar fuel, bir de maximum speed attribute'leri varmış arkadaşlar. Şimdi bu attribute'lerden neydi? Önce public yapalım bunları. Sonra private yapacağım. Public birinci attribute fuel'di arkadaşlar. Double olsun. Yakıt double olsun. Yakıt. Hadi biz Türkçe yapalım bir de ya. Türkçe bir yazılım olsun. Diğer özelliğimiz arkadaşlar speed'ti. Max speed. Speed ise integer olsun hadi. Bakın.
Çünkü arabalarda arkadaşlar 160.5 km diye bir hız yok sanırım. Belki de daha hassas arabalarda vardır. Bizim arabamızda yok arkadaşlar. Arabamızda tam sayı var. Şimdi bu benim özelliklerim oldu arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Şimdi yakıt örneğin arkadaşlar 50 litre olacak. Ama ben buraya 80 litre girebilirim. Evet, birinci problemimiz bu. Speed arkadaşlar mesela 240'ı geçmesin diyelim. Speed. Ama ben buraya istersem arkadaşlar 5000 girebilirim. Bunu nasıl önleyeceğiz? Evet, birinci sorunumuz bu. Evet, biraz düşünmenize izin verelim. Ne demiştim arkadaşlar? Encapsulation. Encapsulation yaparak arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk encapsulation arkadaşlar? Şimdi yakıtı değerini değiştirmek için arkadaşlar bir fonksiyon, hatta void bir fonksiyon tasarlıyorum. Fonksiyonum arkadaşlar set diyelim hatta. Yakıt değerini set eden fonksiyon. Yakıt değeri arkadaşlar dışarıdan double olarak bir y gibi değerle gelsin. Set yakıt. Ve arkadaşlar ben yukarıdaki yakıtı güncelleyeyim. Ama ne dedik arkadaşlar? Yakıt örneğin 60'ı geçemez ve sıfırdan küçük olamaz. Her ikisini de yazıyorum arkadaşlar. If y büyük 60 mı demiştim arkadaşlar? 60 litreyi geçmesin. Büyük eşit 60, büyük 60. Kodumuzda arkadaşlar y'yi 60 yap. Aksi takdirde ya da if, aksi takdirde hiç else'ye gerek yok. Y küçük 0, böyle bir durumla da karşılaşabiliriz arkadaşlar. Büyük 60 da olabilir tamam ama küçük 0 da olabilir. Bu durum için de bir şey yazalım. Y 0. Evet arkadaşlar, bu sayede y'yi 0 ile 60 arasında tutan bir set fonksiyonu yazmış oldum. Artık bunu public yapmamalıyım arkadaşlar. Bunu ne yapmalıyım? Private yapmalıyım. Arkadaşlar şuradaki yakıta Ben şuradaki yakıta şu fonksiyon üzerinden ulaşabiliyorum. Ama fonksiyonun güzel tarafı şu arkadaşlar, beni bir kontrolden geçiriyor. Bir anlamda arkadaşlar kontrol soyutlaması yapmış oluyorum. Bir kontrolle soyutlama işlemi yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geldik speed için de aynısını yazmaya. Arkadaşlar burada kopyala yapıştır. Speed arkadaşlar sıfırdan küçükse en yavaş araba bile arkadaşlar 40 kilometresi olsun diyelim. 40 olsun. Arkadaşlar büyük, hadi 260 olsun. 260 ise 260'a getir speed'i. Böyle çok aşırı hızlı arabalarımız olmasın arkadaşlar. Tabi buna Y de diyebilirsiniz. Bu speed olacak arkadaşlar. Acaba Y demesem de ona speed anlamında S desek arkadaşlar. Dışarıdan gelen değişkene daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar, speed'i güncelledim. Hangi speed güncellendi arkadaşlar? Şu yukarıdaki speed güncellendi. Artık ne olması gerekli? Private olsa güzel olur arkadaşlar. Burada bir tane problem diyor. Güzel. Tabii ki iyi bir uyarı arkadaşlar bu. Diyor ki sen diyor speed'in diyor integer, sen ona double atmaya çalıştın diyor. Ya, tabii ki olmaz. Evet arkadaşlar. Şu an encapsulation olayını yaptık arkadaşlar. Tabii arabamızda başka özellikler vardı. Onları Türkçeleştireceğim arkadaşlar ben yalnız. O andaki fuel'i görme, tekrar mazot yükleme, tekrar mazot yükleme fonksiyonu, refuel ya da mazot ya da benzin artık neyse. Ne desek buna, yakıt yükle. Yakıt yüklenirken arkadaşlar bir Y değeri alsın. Ve fakat şöyle arkadaşlar, set yakıt fonksiyonu çağıralım. Çünkü set yakıt. Ama öncelikle arkadaşlar benim yakıt set yakıt bir void fonksiyon. Öncelikle şunu yapsın arkadaşlar. Benim Y değerim üzerine örneğin kaç yakıt yüklediniz? Arabanıza 40 litre yakıt aldınız. 40 litre yakıt aldığınızda arkadaşlar mevcut olan yakıta, mevcut olan yakıt ne? Yukarıda yakıt. Y'lik bir yakıt eklemiş oluyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Arabanızda örneğin 50 litre var arkadaşlar. Siz 40 litre almaya kalktınız. 60'ı geçiyorsunuz. Ya tekrar 60'a döndürsün bunu. Alamazsın. Bunun için bir uyarı da yazdırabiliriz. Bu kadar yakıt alabilirsiniz maksimum diye ama ben onu yapmıyorum arkadaşlar. Set yakıt fonksiyonundan biraz daha işin kolayına kaçıyorum. Y değerini arkadaşlar kontrol ediyorum. Set yakıt arkadaşlar. Şuradaki set yakıt. Y harfi büyük. Set yakıt fonksiyonu şunu yapıyor arkadaşlar. Şu kontrol yapıyor. Ben Y'de şu kontrolü yapıyorum arkadaşlar. Ona göre yakıt değerini belirliyorum. Bakın yakıt yükledik. Başka ne vardı? Mevcut yakıtı öğrenme. Arkadaşlar bunu da get işlemi diyebiliriz. Get yaparak yakıtın ne olduğunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ki bunu buraya yazacağım. Public. Bize nasıl bir de yakıt döndürecek? Double bir değer döndürecek yakıt. Get. Çünkü arkadaşlar ne demiştik? Siz sınıfınızın dışından nesnenizi yarattığınızda private değişkenlere ulaşamazsınız. İşte bu get yakıt sayesinde arkadaşlar bu private değişkenimize ulaşabiliyoruz. Hadi bakalım. Return yakıt. Evet, arabamız artık arkadaşlar yakıtını da o anda görebiliyoruz. Tabi diyeceksiniz ki hocam hızını da görelim o anda. Yani en son hızı neydi? Public. Arkadaşlar integer get. Ya bunu niye ben Türkçe yazmamışım? Get speed yapmışız. Get hız. Arkadaşlar integer, pardon, boş olacak tabii ki. Get hız arkadaşlar return ne demişim ismine? Speed demişiz. Buna da hız diyelim ya. Tabii her şey değişti şimdi. Bu arada arkadaşlar Türkçe karakter kullanmıyorum. İngilizce karakter kullanıyorum.
Şimdi arabamız artık yakıtı var. Hız değerini çekebiliyoruz. Bunları set edebiliyoruz ve kontrollü bir şekilde set edebiliyoruz. Bir metot yazdık arkadaşlar. Yakıt yüklemesi yapabiliyoruz. Arkadaşlar, set speed fonksiyonuyla da hızını ayarlayabiliriz. Örneğin burada set hızla arkadaşlar zaten hızı ayarlayabiliyoruz. Tamam. O elimizde var. Get speed yaptık. Bu da tamam. Arkadaşlar, drive diye bir fonksiyon var. Drive yaptıkça arkadaşlar sür. Yani ne olsa bu fonksiyonu diye düşünüyorum. Çünkü Türkçesi yazdım arkadaşlar. Void bir fonksiyon olsun. Şimdi sür arkadaşlar. Normalde tabi bir oyun olsaydı bu. İşte ok tuşları buraya arkadaşlar veri olarak gönderilip arabanın hareketi sağlanabilirdi. Tabi ben sür deyince arkadaşlar şunu yapacağım. O andaki hızına göre yakıt arkadaşlar azalması olacak. Yakıtı arkadaşlar azalmasını yapacağım. Ama hıza göre dikkatinizi çekerim. If bir araba arkadaşlar genelde ilk başlangıçta çok yakar. 0 ile 40 arasında ya da 0 ile 50 arasında çok yakar arkadaşlar. Sür dediğimde arkadaşlar eğer benim hız değerim arkadaşlar küçük 50 ise araba yaksın biraz. Ne kadar yaksın? Benim yakıtımdan arkadaşlar bu ne diyelim işte 10 dakikada kaybedeceği yakıt olsun. Dikkat ediyorsanız şu anda bir 3 diyelim arkadaşlar. Yakıt 3 azalsın. Bir hayal dünyasındayız arkadaşlar. Yani görsel bir oyun yok karşımızda. Biz bunu öncelikle dikkat ederseniz kafamızda tasarlıyoruz. Sonra görselliği arkadaşlar başka ortamlara yazabiliriz. Diğer bir konu arkadaşlar, eğer 50'den küçük değilse else if diyebiliriz. Devam edebiliriz. Arkadaşlar else if hız küçük arkadaşlar 90 ise 90'a kadar arkadaşlar arabalar biraz daha az yakar. Orada bir yaksın. 90'dan sonra tekrar arabalar arkadaşlar yakmaya başlar. Tabi bu arabanın markasına göre bile değişir. Tabi bizim oyunumuzda şu anda arabanın markası yok. Arabanın markasına göre arkadaşlar şu değerler güncellenebilir. Örneğin A arabasını seçtiniz. Ona göre yakıt yakar. B arabasını seçtiniz. Ona göre yakıt yapar. Bakın hep hayal ediyorum arkadaşlar. Zaten nesne yönelik programlama arkadaşlar hayal etme ve o hayalleri koda yansıtma işi.
Yakıtı yaptık. Bu sefer 140'a kadar 2 yaksın. Pardon, şuraya 140 yazacağım. Arkadaşlar 180'e kadar 3 yaksın. 180'den sonra arkadaşlar artık araba 4 yaksın arkadaşlar. Ve bunun dışında bir durum varsa olabilir mi? 180'den şöyle diyelim. 180'den büyük ne varsa 4 yaksın. Evet. Arkadaşlar sür fonksiyonu sadece yakıt değerini güncelleyen fonksiyon. Artık arabamız hazır arkadaşlar. Arabamız belli bir yakıt olacak. Belli bir arkadaşlar hızı olacak. Tabii şimdi araba oyuna ilk defa yaratılacak. Şimdi ben de şöyle konularımıza bakalım arkadaşlar. Şu ana kadar neler yaptık? Şu ana kadar arkadaşlar benim yaptığım şu. Sınıf yaptım. Daha nesne yapmadım arkadaşlar. Nesneyi sonra yapacağım. Ardından arkadaşlar şöyle bir bakıyorum hızlandırılmış bir şekilde konularımıza. Encapsulation yaptık arkadaşlar. Yani fonksiyonlar şeklinde değerleri aldık. Private yaptık. Constructor'lar arkadaşlar arabamız ilk yaratıldığı zaman neydi arkadaşlar bu? Public. Constructor'larımız nasıl oluyordu arkadaşlar? Public olmak zorundaydı. Neyle aynı isme sahipti arkadaşlar? Yukarıdaki bununla aynı isme sahip olmak zorunda. Arkadaşlar double bir y alsın. Bir de hız alsın arkadaşlar. Integer. Başlangıçta arabamızın arkadaşlar bir hızı ve bir yakıtı olsun. Yakıtımız başlangıçta arabamız arkadaşlar 30 litre yakıt olsun. Ve speedimiz de arkadaşlar hızımız, pardon, yakıtımızı başlangıçta yaratılan arabaya göre değişsin. Bir arabada çok yakıt vardır, bir arabada az vardır. Evet arkadaşlar, arabamızı oluşturduk. Dışarıdan ilk oluşurken hız değerini ve arkadaşlar arabanın diğer verisini aldık. Şöyle bir şeyimiz daha olsun arkadaşlar. Öyle bir fonksiyonum yok. Onu fark ettim. Bir tane string fonksiyonum olsun. Bu string fonksiyonu bana göstersin. Neyi göstersin? Arabanın o andaki hızını ve arkadaşlar Return. Tabi yakıtını göstersin. Desin ki örneğin yakıt miktarı, buraya I yapmaya gerek yok arkadaşlar. Türkçe karakter kullanabiliriz burada. Tabii ki arkadaşlar bu yakıt ne? Şunu unutmayın. Yakıt şu anda arkadaşlar double bir değer. Bunu string'e çevirmenizi öneriyorum. To string bilinçli dönüşüm yaptık. Artı arkadaşlar bir de ne var? Hızımız var. Bu da Türkçe karakter kullanabiliriz burada. Artı hız. String. Evet, güzel. Bitti mi? Bitti gibi arkadaşlar. Göster de bana arabanın o andaki yakıt miktarını ve hızını göstermesi için tasarladığım fonksiyon. Yoksa get yakıtı arkadaşlar ve get hızı kullanarak da dışarıdan veriyi çekebilirim. Ama ben göster sayesinde ikisini birden çekmek istiyorum ve string olarak ekrana yazdırmak istiyorum. Evet, bu da oldu. Constructor oldu. Arkadaşlar başka ne gördük? Destructor gördük. Destructor yapmıyorum arkadaşlar. Bir dosya olsaydı arabamın son kalan yakıtını, son kalan yakıtı neyse artık, artı son hızını buraya kaydedebilirdim. Bir dosyaya kaydedebilirdim. Ondan sonra da arkadaşlar program ilk açılırken, oyun ilk açılırken bu dosyadan bunları yükleyebilirdim. Yani Destructor arkadaşlar, yıkıcıyı bunun için kullanabilirsiniz. Son isteklerin alındığı arkadaşlar fonksiyon. Bunları kullanmayacağım arkadaşlar bu uygulamada. Evet. Bu derste gördüğümüz arkadaşlar nesneye yönelik yapıların hepsini şu anda burada kullandık. Ne kaldı sadece? Bayağı bir kod yazdık arkadaşlar. Arabamızı arkadaşlar yaratma. Kaç tane araba yaratalım? Araba 1 olsun. Bunlar nesne olduğu için hadi daha amatörüz arkadaşlar. Nesne 101 diyelim buna. Araba. Arkadaşlar direkt new araba demek zorundasınız. Bakın parantezi koyduğunuzda arkadaşlar arabanın bir double değer bir de integer bir speed aldığını görebiliyorsunuz buradan. Double değerimiz olmasın, hadi 35 diyelim. Integer değeri de arkadaşlar speed'e başlangıçta 20 diyelim. Araba daha yeni çalışmış olsun. Arkadaşlar nesne 01 göster diye bir fonksiyonum vardı sanırım arkadaşlar. Göster. Bu fonksiyonu çağırdığımda şu anda 35 ve 20 verisini göreceğim. Ardından arkadaşlar arabaya drive sür yapıyorduk. Bu da belli o andaki yakıtımıza göre arkadaşlar yakıt miktarını azaltıyordu. Bakın burada yakıt miktarları azalıyor arkadaşlar. Neye göre? Buradaki arkadaşlar değere göre.
Tabi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yakıt miktarı azalıyor. En son şunu yapalım arkadaşlar. Set yakıta bunu gönderelim ki sıfırın altına düşüyorsa sıfır yapsın. Set yakıt. Arkadaşlar çünkü yakıt düşebilir sıfırın altına. Evet. Bir bug diyoruz biz bunu arkadaşlar. Bug'ları da genelde daha sonradan görürüz ama ben daha başlangıçta gördüm açıkçası. Sür fonksiyonu arkadaşlar. Sür fonksiyonu direkt hızıma göre belli bir değer azaltacak. Ardından yeni yakıt miktarımı merak ediyorum. Arabanın hızı değişmedi ama yakıtında bir değişiklik olacak. Şimdi arkadaşlar arabamın hızını biraz arttırmak istiyorum. Biraz gaza basalım. Burada neredeydi gaz? Set hız. Hızı set edeceğim arkadaşlar. Biraz gaza bastık. Set hız. Arkadaşlar hızım 80 kilometreye çıktı. Tekrar gösteri çağırıyorum. Yakıt gittikçe azalıyor. Arkadaşlar hızımı 120'ye çıkardım. Tekrar seti çağırıyorum. Hızımı en son arkadaşlar, hadi artık uçalım. 220'ye çıkarıyorum arkadaşlar. Tekrar gösteri çağırıyorum. Bu arada pardon, şöyle bir durum var. Arabada yakıtın azalması için set hızdan sonra arkadaşlar sürü çağırmalıyım. Bir derde hata yapmışım. Tekrar set hızdan sonra sürü çağırmalıyım. Set hızdan sonra sürü çağırmalıyım. Evet, bir araba yarattık arkadaşlar. Bakalım araba gittikçe yakıt düşüyor mu? Bu arada ben burada ne döndürmüşüm? String döndürmüşüm arkadaşlar. Ben string'i tabii gösteri ne yapmalıyız arkadaşlar? Ekranda göstermeliyim. Console write line arkadaşlar, string bir değer console write line'la konsol ekranında gösterilir. Ben konsol ekranında göstermeyi unutmuşum. Direkt string değeri alıyoruz. Hiç göstermiyoruz. Bu sürü değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Gösterileri değiştiriyoruz.
Çok şimdi işte merak ediyorum. Bakalım çıktığını üretsin. Arabamızın dinamik olarak. Evet, hızım arkadaşlar başlangıçta 20'ymiş. 3 arkadaşlar düşmüş. 32'ye gelmiş. Sonra arkadaşlar 80'e çıkmışım. 80'de 2 düşmüş. Sonra 120'de arkadaşlar daha fazla 4 düşmüş. Burada 220 ile giderken arkadaşlar 4 düştüğünü görüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın hızıma göre yakıt miktarı belirleniyor arkadaşlar. Yakıtım set yakıt sayesinde hiçbir zaman sıfırın altına düşmüyor. 60'ın üstüne çıkamıyor arkadaşlar. Öyle bir sistem belirledim. Şu anda arkadaşlar tabii boyun yaptığınızda arkadaşlar sürü her zaman çağıracaksınız belli sürede. Hatta şunu yapacaksınız arkadaşlar. Sürü saniyede belki 1000 defa çağıracaksınız. Ona göre de arkadaşlar yakıt burada belki 0.0003 düştü. Çünkü saniyede belki 1000 defa çağıracaksınız arkadaşlar. Tabii onun ayarlamalarını da oyunu yaparken yapacaksınız arkadaşlar. Evet, çok basit bir araba yaptık arkadaşlar. Bakın burası sınıfım. Sınıfımın arkadaşlar iki tane değişkeni var. Biz bunları property veya attribute diyoruz. Arkadaşlar constructor'la bunları değiştirebiliyorum başlangıçta. Abi, bu arada keşke bunları fonksiyon üzerinden değiştirseydik arkadaşlar. Onu yapmamışım. Bence hata bu. Set yakıt. Diğer de arkadaşlar set. Çünkü arkadaşlar constructor'a adam girerse hatamızı göstereyim. Eğer constructor arkadaşlar adam girerse çok büyük bir değer başımıza bela olur. Veya küçük bir değer girerse eksi 5 gibi başımıza bela olur. Onu engellemenin en kolay yolu arkadaşlar şu şekilde set fonksiyonları üzerinden geçirmek. Set fonksiyonları üzerinden geçirdim. Set fonksiyonu üzerinden geçirdim. Get'lerim var. Yakıt yüklem var. Sürüm var arkadaşlar. Yakıt yüklediğimde set yakıt diye kontrol ediyorum. Sürerken eksiniye düşersem eğer set yakıt diye kontrol ediyorum. Tabi burada şöyle de var arkadaşlar. Eğer yakıt sıfır olursa arabayı durdur. O zaman durdur diye bir değişken yaparsınız arkadaşlar. Araba durmuş olur. Onu durma, hareket gibi durumlarını burada kontrol edebilirsiniz.
Evet. Constructor yaptık. Fonksiyonlar yaptık. Set yapıp get yapıp encapsulation olayını gördük arkadaşlar. Ve main'den de arkadaşlar bir nesne oluşturduk. Hatta size alın artık hani nesne yönelik programlamanın güzelliği şu arkadaşlar. Başka bir araba yaratıp örneğin 120 km ile yakıtı 10 litre olan bir araba yapıp arkadaşlar onu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta o direkt bassın gitsin. Evet. Bu daha hızlı bir araba arkadaşlar. Uçup gidiyor. Bu birinci arabamız. Bu da arkadaşlar ikinci arabamız. Tabi birinci ve ikinci arabayı hocam ayıramıyoruz dediniz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi araba bir araba iki yazmakla uğraşmak istemiyorum. Onun yerine arkadaşlar şöyle bir tireyle iki arabayı birbirinden ayırıyorum çünkü karıştırdım. Güzel. Write'ın V'si büyük değil. Şimdi kendisi direkt uyarsa beni. Evet arkadaşlar, iki araba da birbirinden ayrıldı. Bu araba bayağı bir yakıt yakmış. Hızlı olduğu için. Evet arkadaşlar, sizlerden diğer nesneleri alıp kendinize göre yorumlayıp kendinize ait sınıflar yaratmanızı öneriyorum. Ve bol bol arkadaşlar encapsulation çalışın. Constructor ve Destructor'a da bakın arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Herkese iyi günler.